Arkadaşlar, nasılsınız? Biz yine bir alışveriş yaptık. Yine koltuk ve üstü alışveriş poşetleriyle dolu. Bu sefer İbo ve ben yaptık. Kore marketine gittik. Kore marketinden aldıklarımızı göstereceğim. Karışık poşetlerimiz. Ee, İbo'nun ailesi, annesi ve ablası Türkiye'den geliyor bu akşam. Onlar için biraz alışveriş yapmak istedi. Ben de kendim ve Charlie için şöyle karışık bir alışveriş yaptık. Şu uçtan başlayayım. Bitirdiklerimi kenara koyayım. Bu İbo'nun poşeti. Ne almış İbo? Ee, acaba ne bu? Ee, noodle yani. Bunları içinde toz karışımı falan var. Bildiğiniz noodle. Ay, ben bunları böyle aç, atacağım artık oraya buraya çünkü tekrar poşete koyamayacağım. Sonra bir tane kahve aldım. Bu kahve soğuk. Ee, böyle içilen kahve. Bunların çok güzel olduğunu söyledi. Hatta bir tane de ben aldım. Nitekim birazdan göreceksiniz. Daha sonra bu sanırım benim mi onun? Aa, tek elle çok zor. Tavuk. Ee, acılı tavuk. Bulgogi deniyor buna. Ben Charlie ve kendim için aldım onu. Sonra pişmiş e, pirinç. Bunu yosuna falan sarıp yiyebiliyorsunuz. Üzerine susam yağı koyup gayet de güzel oluyor. Sonra bol noodle ki bunların hastasıyım ben de Charlie'de. Hatta sanırım İbo da seviyor bunları.
Ben de seviyorum.
Evet, İbo da seviyormuş. Bunlardan aldım ben bir kısım. Sanırım bunlar benimkiler tamamen. Sen aldın mı bol noodle İbo?
Bol ben, ben normal noodle.
Tamam, o zaman benimki e, karidesliymiş. Aynı kahveden ben de aldım. Şöyle karışık koyuyorum. Sen zaten seninkileri biliyorsun. Koyarsın olur. Ay, bunlardan vardı. Keşke almasaydın. Ev bunlardan kaynıyor.
Hadi canım.
Evet, bir sürü şu şeyin içinde. Neyse, e, pirinç patlağı aldı İbo kendisine. Yalnız bizim evde bir sürü vardı. Bilmeden aldı. Bir tane Shin Black diyor. Ee, neymiş bu? Potato flavor diyor. Acılı bir gene ramen. Çok övdü. Ben de aldım hatta bir tane ondan. Hatta o benimki bile olabilir, bilmiyorum. Gene pirinç patlağı. Bir poşet daha şöyle kenara atıldı. Sonra ben aldım bunu. Ee, karışık, ay suyu damlıyor. Karışık deniz ürünleri paketi. Çok ucuzdu. iki dolardı bu. İşte kızartılabilir. Ee, ya da çorba yapmayı düşünüyorum. Çorbaya konulabilir. Bunu şöyle poşet, <gasps> araya düşme. Poşetin üstüne koyayım ki buzlular buzları çözüldükçe <laughs> sular akıyor. Sonra yine buzlu olan krem aldım. Krem bizim midye gibi bir şey. Bu da iki dolardı. Ee, az önce gösterdiğim noodle'larla, noodle'larla. Bizim restoranda o noodle'larla çorba yapılıyor. İçine deniz ürünleri katılarak çok canım çekti. Kendime ve Charlie'ye öyle yapmayı düşünüyorum. O noodle'larla çorba yaptığımda içine bu midyelerden atacağım birkaç tane.
Sonra balık aldık. Hangi balık olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Türkçesini bilmiyorum. Salted yellow cracker mı? Croaker. Ne kadar ucuz görüyorsunuz. iki dolar. İki tane aldım bunlardan. Izgarasını yaparız diye. Sonra burada bunlar galbi ve bulgogi, bunları İbo aldı kendisine ve ailesine. Daha sonra gene İbo'nun bunlar. Karides almış. Yaklaşık yedi dolar. Şöyle İbo'nun karidesleri. Gene balık. Aynı balıktan. İki ben iki İbo aldık. Ve o balığın altında bir başka balık. Ee, şu poşetlerden çıkarıp şey yapsam daha iyi olur sanırım bir dahakine. Bu da İbo'nun aldığı bir balık. Ne balığı bu? <clears throat> Mackerel. Sadece iki dolar. Çok çok ucuz. O gittiğimiz Kore marketinde balık çok ucuz, hastasıyım. Sonra devam ediyoruz. Bunu ben aldım. Ee, evet. Çıkıyorum. Somon sashimi e, dört dolar, beş dolar neredeyse, inanılmaz ucuz. Normalde bu parçada somon sashimi restoranda yemeği kalksanız yirmi dolar verirsiniz. Bunu akşam yemeğinde bugün keseceğim, keseceğim. Yosunuma sarıp yiyeceğim. Öyle bir planım var. Ve evet, çiğ yiyeceğim. Sonra e, burada gene benim aldığım, gene az önceki tavuktan mı? Pardon. Evet. Hayır, tavuk değil bu. E, Dana beef bulgogi. Sonra bunu ben aldım. İşte biz restoranda sattığımız bu. Çok merak ediyordum ve aldım. Bununla acılı deniz ürünlü çorba yapacağım. Sonra bu ee, ne diyor bu? Bibigo'nun ne olduğunu bilmiyorum ama cake, ee, ne bunlar? Mini patty diyorlar. Şöyle bir patty, yani ne derler patty? Ama neyse, öyle bir şey aldım. Sonra bir tane daha pirinç aldım ama bu sefer brown rice, kahverengi pirinç. Sonra ee, çok beğendiğim çorba e, noodle, ramen noodle'ların acılı deniz ürünlüsünü, lobsterlısını, lobster e, ıstakoz oluyor, ıstakozlusunu, beef dana etlisini ve acılı tavuklusunu aldım. Ve son paketimizde de ne varmış? Evet, az önce aldığım, gösterdiğim acılı tavuğun aynısı. İki tane aldım. Ondan acılı tavuk var. Evet arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bunların bir kısmı buzluğa gidecek. Bir kısmı buzdolabına. Bunları toplayacağız. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Öptüm.